Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak şu anda Afrika'nın Uganda ülkesindeyiz. Soroti bölgesindeyiz inşallah. Burada merkezi bir yer. Buradaki civar yerlerde kalan insanlarımız gıda almak için buraya geldiler. Buraya toplandılar. Bu gıda dağıtımında katkısı olan hayırseverlerimizden Allah-u Teala razı olsun. Ee, Abdullah Bayır, Abdurrahman Yıldız, Coşar Özdemir ve ailesi, İbrahim Günaydın, Mustafa Geçit, Sabır Bayar, Sedat Şeker ve Ahmet Engin kardeşlerimizden Allahu Teala razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. Biz burada bu ihtiyaç sahibi olan insanlara gıda dağıttık ve inşallah yardım çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Tekrardan Allahu Teala hayırseverlerimizden razı olsun.